Sizce gerçek FETÖcüler cezalandırıldı mı?
Gerçek FETÖ'cüler cezalandırılmadı. Burada FETÖ'cüler derken yani çoğu
Yani üst düzey FETÖcüler cezalandırıldı.
yani zengin olan, parası olan aklandı. E, gariban olan kesimde elinden ekmeği alınarak şey yapıldı. Çoğu masum oldu. Yani onlar kandırılmadı mı? Çoğu öğretmen bilmem ne olsun, şey olsun yani garibanlıktan neyi çekmiş okuyarak gariban ailelerin çocukları hiç bilmedi yani FETÖ darbe olayına karışmadığı halde e- ekmekleri ellerinden alındı. FETÖ'cü yapıldı bunlar. Diğerleri ama baştaki şeyler olsun, e, siyasetçiler olsun, onların çocukları da okudu okullarında. O okullarından mezun olup siyasetçi olanlar var. Hala başımızdaki siyasetçilerden de var çocuklar okuyup ama onlar hala görevinin başında. Onlar kandırılır diyerekten kendilerini aklamaya çalışıyorlar. E, belediye başkanlarına isim vermeyeyim de yani Konya'da çocuklarına ben de ilkokuldan tutup üniversiteye kadar okuttu, okullarından okudu, mezun oldu. Benim yalnız dedi hiçbir olaydan haberim yokken ben dedi görevimden aldı, ekmeğimden oldu. Onlar hala devam ediyor görevlerine diyerekten söyledi. Ya çok görüyoruz yani burada bir adaletsizlik var. Ne olacaksa herkese eşit davranılsın. Bu darbeye karışanların, baştaki insanların cezalandırması ben de istiyorum. Darbeye ben de karşıyım. Ama tutup da masum insanları, kandırılan insanların da ekmeğinden alıp yani çoluğunu çocuğuna kadar kamu, kamudan ihraç etmek insan, ne insanlığa sığar ne başka bir şeye sığar. Parası olana cezalandırılmadı yani. Ben bunların örneklerini bizzat kendim biliyorum ama isim vermek istemem.
Yani ne bileyim FETÖ borsaları bilmem ne, bunlar ne oluyor, neyin nesi? Halk tam tatmin değil bu hususta. Yani iktidar mensuplarını dinliyoruz, iyi, öbür tarafı dinliyorum. Tam istenilen düzeyde değil. Yani bunların nedir yani bunların korunması nedir?
Yani bir
Yani tuttun mu bunları ezeceksin. Yani bir de bu idam ne oldu? Hani Sayın Recep Tayyip Erdoğan her şeyi bir istediği zaman yapıyor. Bu idamı niye getirmiyor? İdam getir kardeşim, olmaz yani. Ha bunlar ya bunlar caydırıcı olacak. Caydırıcı olmayınca olmaz bu işler. E, zayıflar içeride, zenginler dışarıda. Öyle yani.
var mı tanık olduğunuz örnekler?
Tanık olduğum yok. Duyumlarım, duyumlarım.
Mesela hangilerini?
Mesela Şamil Tayyar ne diyor? FETÖ borsası kuruldu diyor. Zenginler dışarıda, güçsüzler içeride. Yani Şamil Tayyar söyledi bunu.
AK Parti millet.
Ak milletvekili yani. E biz de yani AK Partiliyiz yani. Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyoruz ama her şeyde yüzde yüz de ayet değil bu yani. Doğrusuna doğru, eğrisine de eğri demek lazım yani.
Sizce gerçek FETÖcüler cezalandırıldı mı? Ya.
Kesinlikle değil.
Kesinlikle. Bugün bu darbe girişiminde bulunan asıl failler, bunun altyapısını hazırlayan insanlar, buna e, oluşmasına zemin hazırlayan siyasi iktidar, iktidarlar öyle diyeyim. E, maalesef bunların eli olmadan bu işler olmayacaktı. Hepsinin eli var. En başta siyasilerin. Bu, bu ülkede e, yukarıda olan insanların hiçbiri hiçbir zaman için yargılanmadı, hiçbir zaman için yargılanmayacaktı. Zayıf, e, mutlaka ceza onlara kesilecek zaten. Bugün ya, e, yaşantı da öyle değil mi? Şu andaki iktidardaki insanlar ne yapıyorlar? Lüks içerisinde yaşıyorlar. İnsanlar ne yapıyor? Bir ekmek derdinde. E hani bunun adaleti? E şimdi burada bir adalet yoksa siz orada nasıl bir adalet bekleyebilirsiniz ki?
Yani adaletsizlik tabandan, ekonomiden başlıyor.
Tabii kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ve hiçbir şekilde de bunun e, açığa çıkması şu adalet sisteminde mümkün değil. Olmayacaktır da çünkü yukarıdakilere dokunduğu için bunun ucu, onun için e, diğer geçmiş dönemdeki olaylarda olduğu gibi, faili meçhul cinayetlerde olduğu gibi veya işte Doğu'da, Güneydoğu Anadolu'da yapılan e, olaylarda olduğu gibi failleri hiçbir şekilde bulunmayacaktır.
Kılınca.
He?
Evet.
Cezalandırıldı.
Evet.
Yani suçlar cezasını aldı diyorsun.
Evet.
Cezalandırdı ama halen daha var. Devam ediyor yani. Kökünü bitiremedik.
Ya çok karışık bir tiyatro. O kadar söyleyeyim.
Hangisi karışık?
Yani on beş Temmuz yaşananlar, gerçek olan sadece ölen insanlar. Günahsız ölen insanlar oldu.
Ya vallahi yarı cezalandırır, yarı cezalandırmadı. Yani haberimiz olan da var, olmayan da var. Yani hiç ne desek boş yani. Habersiz yani olan yani habere sunulmayan şeyler de var, yani sunulan şeyler de var. Yani yani abi herkes bir laf ediyor yani. Dediğim gibi yani haberlerde görüyoruz yani e, herhangi bir sosyal medyalarda görüyoruz. Yani söylediğim gibi bilmediğimiz daha çok şeyler var. Ya ama ya Allah'ım bir daha başımıza vermesin yani öyle söyleyeyim.
Yani bu konuyla ilgili biz e, gördüğümüzün tamamına, e, duyduğumuzun da yarısına inanırız. Yani bu konuyla ilgili Allah devlete de hükümete de adaletli davranmayı nasip etsin diyelim. Yani şöyle e, ben içinde olmadığım için net bir şey söyleyemem ama duamız odur ki Allah adaletli davranmayı nasip etsin. Allah adaletten ayırmasın.
Elbette bir karışıklık olmuştur ama tam net bir cevap söyleyemeyeceğim yani. Yani kurunun yanında yaş da yanar gibicesine bazı olaylar olmuş olabilir.